Merhaba arkadaşlar. Yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimiz C# ile yapılacak ve C# konsol bölümünde kodlarımızı yazacağız. Bazı basit uygulamaları bu kodları yazarak yerine getireceğiz. Üniversite öğrencileri veya lise öğrencilerinin sınavlarında çıkan örnek sorularında yapımını burada gerçekleştireceğiz. İlk önce ilk videomuzda iki tane sayı alacağız kullanıcımızdan. Daha sonra bu sayıların işte toplamasını, farkını, çarpımını ve bölümünü bulduracağız birlikte. Şimdi ilk önce şuradan başlıyoruz arkadaşlar kodumuzu yazmaya. Ama biliyorsunuz ki daha önce kodlama dersi aldıysanız veri tiplerimiz var. Biz Arduino'nun başlangıcında da göstermiştik. İşte integer veri tipi var, double veri tipi var. Şimdi biz bunda integer de kullanabiliriz, double da kullanabiliriz. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir bölme işleminde küçük sayıyı büyüğe böldüğümüzde ne yapacak? Sonuç 0 çıkacak içerisinde olmadığı için. Ama double yaparsak 0 nokta kusur diye virgüllü sayılarla da bize gösterecek. O yüzden bu video içerisinde bütün veri tiplerimizi double olarak kullanacağız. Şimdi ilk önce tanımlamalarımızla başlayacağız. Geldim buraya. Tanımlamamız şu şekilde arkadaşlar. Küçük harflerle double yazacağım. Bu benim veri tipim. Şimdi double veri tipinde biz ne yapacağız? Değişkenler tanımlayacağız. İşte kullanıcıdan iki tane sayı alacağız dedik. Sayı 1 diyorum. Virgül sayı 2 diyorum arkadaşlar. Türkçe karakter kullanmıyoruz kodlamada. O yüzden i harfini kullandım burada. Sayı 1 ve sayı 2'yi aldım. Virgül diyorum. Diğerlerini de burada tanımlayabilirim. Çünkü bütün hepsini double olarak tanımlayacağım. Ne yapacaktık? Toplama işlemi yapacaktık. Toplam, virgül, fark yani çıkarma işlemi yapacağız. Farkını ortaya koyacağız. Daha sonra virgül çarpma işlemi yapacağız. Bu sayıların çarpımları olacak. Virgül diyorum arkadaşlar. Bir tane de bölme işlemi yapacağız. Buna da bolum olarak girebiliriz. Sonuna da noktalı virgül koymayı unutmuyoruz. Noktalı virgül ve parantezlere dikkat edelim arkadaşlar. Kodlamada ilk başlangıçta en çok hatayı buralardan alıyoruz. Ya yazım yanlışı ya da noktalı virgül ve parantez hatası karşımıza çıkıyor. Şimdi tanımlamalarımı yaptım. Ne yapacağım? Şimdi kullanıcıdan yani klavyeden iki tane sayı alacaktım. Birinci sayımızla başlıyoruz. Konsol uygulamaları gerçekleştirdiğimiz için burada da konsol yazıyorum arkadaşlar. Baş harfi büyük. Console dedim. Nokta diyorum. Ekrana ne yapacak? Yazacak. O yüzden burada write yapıyorum. Şöyle yazımlarımıza dikkat edelim. Write yapıyorum. Parantezimi açıyorum. Şimdi buraya bir metin gireceğim. Yani kullanıcıdan ne istediğimi yazmam gerekiyor ki kullanıcıdan ne istediğimi anlasın ve ona göre bir klavyeden giriş yapsın. Ben buraya birinci sayıyı giriniz gibi yazacağım. Çift tırnak arasına yazıyorum arkadaşlar metinleri. Birinci sayıyı giriniz dedim. 2 nokta bıraktım. En sonunda da parantezin dışına noktalı virgülümü unutmuyorum. Şimdi kullanıcıdan birinci sayıyı istedim ben. Hemen birinci sayıyla ne yapacağım ona bir bakalım. Burada arkadaşlar tanımladığım değeri yazıyorum. Değişkeni yazıyorum. Sayı 1 demiştim. Eşittir diyorum. Tek eşittirlerde arkadaşlar sağdaki veriyi soldaki değişkene aktarma işlemi yapıyor. Şimdi sayı 1'in içine ne aktaracağım buna bakıyorum. Hemen arkadaşlar buraya convert yapıyorum. Convert nokta double bir işlem kullandığımız için to double diyeceğim. Şöyle buralardan da görebiliyorsunuz. To double. Çünkü arkadaşlar bizim kullanıcıdan aldığımız veri string değerinde olacak. Yani string veri tipinde olacak. Bizim bu string veri tipini double'a dönüştürüp double değişkenimiz yani sayı bir içerisine almamız gerekiyor. O yüzden convert komutunu kullanıyorum burada. Parantezi açıyorum. Şimdi gelen değerimi okuyacağım arkadaşlar. O yüzden nereden okuma yapacağım? Konsoldan okuma yapacağım. Konsol diyorum. Nokta readline diyeceğim arkadaşlar. Şöyle tab işaretine bastığınızda karşınıza geliyor. Şöyle parantez aç kapa yapıyorum. Console readline yaptım arkadaşlar. Şimdi ne yaptım? Benim klavyemden gelen neye basarsam o anda sayı bir içerisine aktaracak. Sonra enter dediğimde diğer aşamalara geçiş yapacak. En sonuna geliyorum. Noktalı virgülümü yerleştiriyorum. Büyük küçük harfi zaten kendisi tabla yaptığınızda toparlıyor. En son noktalı virgülü de bir düzene sokuyor şu anda. Enter dedim, aşağıya geçtim. Şimdi ne yaptım? Sayı 1'i kullanıcıdan istedim. Hemen şuraya kopyalıyorum arkadaşlar. Tek tek ilk başta yeni başladığınız için elinizle tek tek de yazabilirsiniz ki eliniz alışsın. Ben kopyala yapıştır yaptım. Ne yapacağım şimdi? Aynı şekilde console write yaptım. İkinci sayıyı giriniz dedim. Burada da sayı 2 içerisine to double yani double'a dönüştürerek string değerimi ekrandan aldım. Artık benim sayı 1'im de sayı 2'm de elimde mevcut. Ben bu sayılarla işlediğim işlemleri yapabilirim. Şimdi bir alta indim. Toplama işleminden başlayalım. Ne demiştik ismine? Toplam demiştik. O yüzden toplam diyorum, eşittir diyorum. Arkadaşlar matematikte bildiğiniz gibi sayıların toplamı artı simgesiyle gösteriliyor. Sayı 1 artı sayı 2 diyorum. Noktalı virgülümü kapatıyorum arkadaşlar. Ne yaptım? Toplama artık toplam içerisine iki sayının toplamını aktarmış oldum. İniyorum aşağıya. Diğer işlemlerimizi de burada yapabiliriz. Şimdi fark diyorum, eşittir diyorum. Şimdi burada ilk sayı büyük, ikinci sayı küçük olarak değerlendirebiliriz ya da tam tersi olduğunda negatif işlemleri görebiliriz. O yüzden biz birinciden ikinciyi çıkartacağız. Hep işlemlerimizi bu şekilde yapacağız. Sayı 1 eksi sayı 2 diyorum. Noktalı virgülümü kapatıyorum. Farkı da bulduk. Şimdi çarpmasına bakalım arkadaşlar. Ne diye tanımlamışız yukarıda? Çarpım olarak tanımlamışız.
Çarpayım diyorum. Eşittir. Şimdi çarpma işleminde yıldız simgesiyle kullanıyoruz. Sayı 1 çarpı sayı 2 diyorum. Noktalı virgülü unutmuyorum. Evet, çarpmayı da yaptık. En son bir bölme işlemi kaldı. Onu da yukarıda bolum olarak tanımlamıştık. Buraya da bolum yazıyoruz. Eşittir diyorum. Sayı 1 slash sayı 2. Bölme işleminde de slash'ı kullanıyoruz. En sonunda da noktalı virgülü unutmuyoruz. Evet, şu an 4 tane işlemimizi de gerçekleştirdik. Bunları kullanıcıya geri vermeye kaldı işimiz. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Yine konsola bir şey yazdıracağım. O yüzden console nokta write line'ı kullanıyorum arkadaşlar. Tamamını ekrana yazdıracağım. Console write line. Parantezimi açıyorum. Şimdi ilk önce bir bilgilendirme metni verelim. Nedir arkadaşlar bilgilendirme metnimiz? İşte 0 ile 1. sayı, ya pardon, sayı 1 ile sayı 2'nin toplamı, sayı 1 ile sayı 2'nin farkı gibi metin vereceğiz. En son değişkenlerimizi de oraya yazacağız. Şimdi çift tırnak işaretini kullanıyoruz. Buraya arkadaşlar yukarıdaki değişkenleri de metin içine yazmak istiyorsak, çünkü en sonunda metin değişkenlerimizi ekleyeceğiz. Ama o değişkenleri metin içinde de göstermek istiyorsak biz ne yapacağız? Süslü parantezlerin içerisine yazacağız. Ama nasıl yazacağız? 0 yazacağız. Biraz sonra neden 0, 1 olduğunu anlatacağım yine. 0 ve şöyle arkadaşlar süslü parantezler 1 diyorum. 0 ve 1 sayısının toplamı ya da sayılarının toplamı diyebilirim. Sayılarının toplamı 2 nokta üst üste diyorum arkadaşlar. Ve süslü parantez içerisinde buraya 2 diye devam ediyorum. Şimdi çift tırnak dışına çıktım. Parantezin hala içerisindeyim. Virgül dedim. Şimdi buraya değişkenlerimi yazacağım. Sayı 1 virgül sayı 2 virgül. Bu neydi? Toplama işlemiydi. Toplam. Evet arkadaşlar, şu şekilde yazımlarımızı gerçekleştirdik. En sonunda noktalı virgülü unutmuyoruz. Peki buraya neden ben 0, 1, 2 diye yazdım? Şöyle arkadaşlar, virgülden sonra eklemiş olduğumuz değişkenleri metin içerisine bu şekilde alabiliyoruz. Yani bildiğiniz gibi indeksler sıfırdan başlıyor. Sayı 1 sıfıra karşılık geliyor. Sayı 2 1'e karşılık geliyor. Toplamda 2'ye karşılık geliyor. Aslında demek istiyorum ki burada 0 diyerek sayı 1 ve sayı 2 sayıların toplamı toplamdır diye belirtmiş oluyorum. Burada da metnimin içine bu şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Yani şuradaki virgülden sonra 0, 1, 2 olarak devam ediyor. Bir tane daha olsaydı 3 olarak devam edecekti.
Evet, şimdi bunu da ben kopyalayacağım. Dediğim gibi siz eliniz alışsın diye tekrardan yazabilirsiniz. Burada ne diyeceğiz? İndik aşağıya, yapıştırdık. 0. Şurada çarpımlar gelmiş arkadaşlar. Bunları siliyorum. Çarpım olmayacak burada. Evet. 0 ve 1 sayılarının toplamı 2 idi. 0 ve 1 sayılarının farkı diyelim artık buraya. Evet, 0 ve 1'in farkı ne olacak? Şurası toplam değil, fark olacak. Tek değişikliğimiz bu arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Tekrardan hatta şu ikisini kopyalayayım bu sefer. Hemen altına geçelim. Evet, şimdi gelelim 3'e. 0 ve 1 sayılarının işte çıkarmasını, toplamasını yaptık. Çarpımı diyebiliriz. Buraya ne olacak? Toplam yerine çarpım olacak. En sonunda da bölümü var arkadaşlar. Bölümü de şuraya bolum olarak yazabilirim. Ne yaptım? Hesaplamalarımı yukarıda yaptım. Sonra tek tek ekrana yazdırdım. En sonunda da arkadaşlar bir tane komut yazıyoruz. Console nokta read key komutunu yazıyorum. Bunlar fonksiyon olduğu için parantez aç kapayı unutmuyoruz. Şimdi şuradan yukarıdan çalıştırıyorum. F5'e bastığınızda da çalışır. Buradan da çalışır. Şöyle çalıştırıyorum arkadaşlar. Ekranımıza bir tane pencere gelecek. Evet, penceremiz geldi. Ne diyor? Birinci sayıyı giriniz diyor. Örneğin 10 girdim. Enter dedim. İkinci sayıyı giriniz diyor. Örneğin 5 girdim. Diyor ki bize 10 ve 5 sayılarının toplamı 15. 10 ve 5 sayılarının farkı 5. 10 ve 5 sayılarının çarpımı 50. 10 ve 5 sayılarının bölümü 2. Şimdi bir daha enter'a basıyorum. Şu şekilde bize dosyanın yerini gösteriyor. Ve bir daha bastığımda artık pencereyi kapatıyor. Peki bu readkey'i kullanmasam ne olacaktı? Hemen siliyorum. Kes yaptım burayı. Tekrar çalıştırıyorum uygulamamı. Birinci sayıyı giriniz diyor. Bu sefer küçük girelim biri. 5 yazdım. İkinciyi 10 yazdım. Gördüğünüz gibi bizim bir enter'lık süremizi bu şekilde ekrana gösteriyor. Yani şu yazıyı görmek istemiyorsunuz, onu kullanabilirsiniz. Yani bir an önce kapatmasın diye. Bunu yapabiliriz. Ne yapıyor şimdi? Toplamları 15, farkı eksi 5, çarpımı 50, bölümü 0.5. Gördüğünüz gibi double olarak tanımladığımız için burada 0.5 değerini görebiliyoruz. Biz burayı integer tipinde tanımlasaydık burası sadece 0 olacaktı. 0.5'i göstermeyecekti. Evet arkadaşlar, uygulamamız bu şekilde. 50 videoluk bir seri olacak aşağı yukarı. Bu şekilde küçük örneklerle konsol uygulamalarına devam edeceğiz. Bu video bu kadar. Gelecek derslerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.